isimle geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Maksim aradan bıraktı. Miralas ceza sahasında. Miralas vurdu Uğurcan. Orta alanda yaşanan ikili mücadele sonrasında iki takım oyuncularının da itirazı var. İşte Jefferson ve Bakasetas Oğuz karşısında kaldı Vakayemenin pası Marlon bekletmeden aradan Flavio'yu buldu Flavio ceza sahasında Cilopoci'den sekti top Cilopoci yine sekti Flavio vurdu dışarıya attı Çıkma düşüncesi içerisinde şimdi Trabzonspor Vakayemenin pası Canini'nin koşu yoluna Cilopoci'den sıyrıldı ayakta kaldı Canini ceza sahasında Bakasetas içeride Canini vurdu kaleci İki rakibi karşısında Vakkayemen ikisinin arasında çıktı Ama şutu geçmedi Ertuğrul Ayakta kalma düşüncesinde Vakayeme gidemedi karar faul. İki oyuncuya da sarı kart. Oğuz attı çalımı. Oğuz ilerliyor. Bir çalı da Kedili yerde buldu. Hayır dedi Zorbay küçük. Kalk diyor Oğuz'a. Berat'ın kontrolünde top. Şimdi Bakasetas sakladı. Bakasetas Vakayeme havalandırdı. Flavio cezası aslında kafayla indirdi. Gol şansı ve gol. Kazetos Arkadaşı ceza sahasında Maxim havalandırdı. Arka alanda bu arada top oyun alanının dışından geldi. Sağ tarafa Bilal'e. Ertuğrul da gerilerden geldi. Bilal sıyrıldı Marlon'dan ceza sahasında. Bilal çevirdi. Kale önü sekti. Maxim müdahale Edgariye'den. İtirazlar Gaziantep Futbol Kulübü'nde. bir taç ceza sahasına Ertuğrul kafayı vurdu. Bir röveşata denemesi kale önünde Elgari havalandırdı. Urcan kontrol ediyor. Aileler artık karşılaşmada. Toşka da havalandırdı. Cilo Bocchi Vakayeme geldi oraya. Cilo Bocci yerde. Sarı kart Vakayeme'ye ve sarı kartı vardı. Kırmızı kartla oyun dışında kalıyor.